Arkadaşlar selam. Yeni videomuza hoş geldiniz. Rider Fest'teyiz. Yemeksepeti Express'in tüm kuryelere özel yaptığı bir etkinlik. Sadece Yemeksepeti kuryelerine değil, bütün kuryelere özel bir etkinlik. İkramlar, hediyeler, çekilişler, bir sürü aktivite var etkinliğin içerisinde. Biz de şimdi etkinliğe dalacağız. Bakalım nasıl bir etkinlik olacak. Hep beraber göreceğiz. Hepinize iyi seyirler. Köfte ekmek, hediyeler. Gelen herkese çekilişsiz kurasız. Etkinlik nasıl gidiyor?
Valla şu anda iyi, stabil gidiyor.
Stabil hediyeler aldık mı?
Aldım, eldivenimi aldım. İhtiyacım olan bir şeydi zaten, iyi oldu.
Eldiven aldık.
Aynen iyi.
Karnımızı doyurduk.
Çok şükür. Yani şu anda her şey yolunda.
Var mı söylemek istediğim bir şey?
Valla arkadaşların hepsine şunu söyleyebilirim. Ben Yemek Sepeti'nde bordrolu elemandım.
Esnafa geçtim.
Esnafa geçiş yaptım. Ben şu anda da gayet memnunum. Gelmek isteyen arkadaşları tamamıyla bekleriz. Yani tavsiye ederim. Gayet memnunum şu anda.
Teşekkür ediyorum. İsim neydi bu arada?
Murat.
Murat. Teşekkür ediyorum.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Adam konuşurken niye sen sürekli lafa giriyorsun? Söyle, sen burada mı çalışıyorsun?
Ben hem burada çalışıyorum hem Eryaman'da çalışıyorum.
Yani Eryan burada derken Yemeksepeti Express'tesin.
Ya, aynen Yemek Sepeti Express.
Tamam. Nasıl gidiyor?
Vallahi Yemek Sepeti'ne işe girdiğimden beri mutlu oldum. Tek gün bugün. Bizim şu anda işlerimiz kötü vallahi.
Hı.
Beklediğimiz gibi değil. Doğruca söyleyeyim. Yani saatte en fazla iki, maksimum üç paket atabiliyoruz.
Tamam.
Ama bunun düzeleceğini, yükseleceğini, mesafelerin kısalacağını, daha düzgün bir iş ortamı yaratacaklarını söylüyorlar. Biz de bekliyoruz yani.
Hı. Bir de isim alalım.
İbrahim Hakkı.
İbrahim Hakkı.
Türkiye'nin en meşhur kuryesi.
Eyvallah. Röportajdan sonra işine son vereceğiz. <laughs> Arkadaşlar ne alıyoruz?
Hoş geldin, hoş geldin. Baf alıyoruz.
Başka?
Ondan sonra telefon tacı. On numara beş yıldız ya. Köfte var, ayran var, size ısmarlayalım.
Başka ne var?
Abi ya, bu iyi.
Nasıl etkinlikte memnun musun?
Çok şükür güzel abi ya. İyi oldu valla, bir moral oldu bize.
İyi değil mi? Bir değişiklik oldu.
Güzel oldu abi, bize moral oldu ya.
Daha çok yapsınlar değil mi? Oraya da bak.
Valla abi biraz ya yapsınlar abi.
Daha söyle, daha çok yapsınlar.
Tabii sık sık bunları bekliyoruz yani.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Nasılsınız?
<laughs> Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Nerede kuryesiniz? Şeffaf şeffaf.
Yemek Sepeti'nin iletişim merkezine bakıyorum.
Öyle mi?
Aynen, iletişim merkezi.
Güzel. Bize ne söylemek istersiniz etkinlikle alakalı?
Şimdi etkinlik çok güzel bir şey geçti. Çok güzel geçti. Herkese teşekkür ediyorum zaten gelen arkadaşlara.
Peki Yemek Sepeti'nde çalışmaktan memnun musun?
üç yıldır çalışıyorum.
Üç yıl oldu.
Aynen üç yıldır çalışıyorum.
Güzel.
Ben Yemek Sepeti'nde zaten kuryelik olarak başladım.
Aa güzel.
İlk
E, bu arada seni hala kurye biliyordum.
sekiz ay kuryelik yaptım. Ondan sonra takım şefi oldum.
Bu iki üç aydır da iletişim merkezine geçtim.
Teşekkür ediyoruz. Bir de isim alalım.
Mahmut Yıldız.
Mahmut Yıldız. Görüşürüz, sağ olasın. Kiminle konuşuyoruz? Önce sizi tanıyalım.
Turgut Yıldırım ben. Lojistik Operasyon Müdürüyüm.
Normalde biz bu etkinlikleri çok fazla görmeyiz. Kurye firmalarından da çok fazla görmeyiz. Böyle bir etkinlik gerçekten kurye arkadaşların hoşuna gitti. İnşallah devamı gelir. Nereden çıktı bu? Devamı gelecek mi? Ne düşünüyorsunuz bu etkinliklerle alakalı?
Şöyle, Ocak'tan beri planladığımız bir etkinlikti zaten. Deprem vesaire derken çok fazla erteledik. Bugüne kısmetmiş. Bugün bütün kuryelere hem hediyeler hem ikramlar Ankara için planladık. Gayet de güzel oldu. Katılım sayımız çok yüksek. Yemek Sepeti'nin kapısının her zaman hepsine açık olduğunu belirtiyoruz. Zaten etkinlikte de sadece Yemeksepeti Express kuryelerine değil, Ankara'daki tüm firmaların kuryelerine açık bir etkinlik planladık. Gayet güzel oldu. Gelenlerin hepsine teşekkür ediyorum.
Var mı peki diğer şehirlerde plan, yoksa Ankara'da kalacak mı?
Var. Antalya, İzmir, İstanbul sırasıyla hepsi için planlama yapacağız. Herkesin ayağına sağlık. Herkese güvenli sürüşler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Gel gel. Bir şey diyeceğim, gel. Gel bir şey diyeceğim ya. Biraz önce biz konuşurken kameranın arkasına sürekli götürüyordun. Etkinliği nasıl buldun etkinliği?
Aa, çok güzel.
Nasıl buldun aynen?
Vallahi çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Bu kadar kişi geleceğini beklemiyordum ama.
Hep olsun değil mi ya?
Olsun. Abi bir daha yapak. Harbi diyorum yapak.
Yapalım.
Yapak.
Etkinliği nasıl buldun?
Güzeldi. Ya biraz etkinlik olsun. Hem yaz da geldi. Biraz da böyle enerjimizi atalım. Hep paket paket olmuyor. Ya birazcık böyle bizi fark etsinler. Biraz daha böyle bizi kabul etsinler yani.
Bizi özel hissettirsinler.
Aynen.
Şimdi neydi bu arada?
Deniz.
Deniz, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Al abi bir tane yemekten sonra ye. İki tane al, tamam. Oğlum deminden beri dağıtılıyordu. Niye almadınız? Bak.
Abi benim var mı?
Kaç tane alıyorsun? Zararlı o kadar. Üçünü de sen mi yiyeceksin? Ama zararlı.
Alayım mı ya?
La yürü git, kaç tane alacaksın sen? Al kardeş.
Çikolata dağıtıyor.
He he dağıtıyorum ha.
Teşekkür ederiz abi.
Ne yapıyorsun? Bir tane alacaksın.
Abi yok ya.
Hayır bir tane. Herkese.
Tamam o zaman. Bir çikolata bir bu abi o zaman.
Tamam. Çikolatayı. Hadi kolay gelsin. Çikolatayı bitirdik. Şimdi kek dağıtıyoruz. Abi aldım ama. Dur dur, nereye gidiyorsun? Kek almadan gidemem. Kek ister misiniz? Eğlence var.
Ne, ciddi mi?
Kurye arkadaşlar. Evet, hediye. Afiyet olsun. Bizde eylem olmaz. Bizde eğlence olur. Aha da bitirdim. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Nasıl gidiyor etkinlik?
Etkinlik harika. Sabahtan beri yedik içtik yani. Bir değil, iki değil, üç değil yani.
Memnun musunuz genel olarak?
Yemek sepetinden.
Tabii ufak tefek sorunlar olur, kazandığınız zamanlar olur, işlerin düştüğü zamanlar olur ama genel bir yorumlama yapacak olursak.
Genel olarak ben çok memnunum. Yani ben bu, ya rakip bir firmadan çıktım ama çok memnunum yani. Çok rahatım ya.
Güzel.
İstediğim gibi gir çık.
Sizler arkadaşlar etkinlik nasıl gidiyor?
Güzel, eğlenceli ama sıcak.
Sıcak ama işte yağmur olsa da ona söyleniyor. Kar yağsa ona söyleniyor.
Ben ben söylenmiyorum vallahi, birazcık iyidir.
Yağsın diyorsun.
Aynen yağsın.
İşleri de artıyor.
Yani artıyor, millet evine kapanıyor, gezemiyor, edemiyor.
Değil mi?
Dışarı bir çıkıyoruz, herkes sokakta. Bakarken diyor ki ya geçin evinize de sipariş verin. Hani biz de para kazanalım yani.
Nasıl gidiyor etkinlik?
İyi abi, ben zaten e, kuryelerin dayanışmasına hastayım ya.
Değil mi?
Birbirimize ba- olan bağlılığımız beni işe daha da çok adapte ediyor. Daha iyi bir motivasyon sağlıyor.
Her meslekte böyle bir şey bulamazsın değil mi? Diğer meslekte.
Kesinlikle. Ben çok farklı iş kollarında çalıştım abi ama kuryelikte bu birbirine düşkünlük. Ya bir benzinin biter, yolda bir kazan olur, gelir adam yanına durur. Bir sıkıntın mı var kardeşim, çözelim falan. Bunlara hastayım ben abi. Ya böyle festivaller olsun. Güzel şeyler abi yani. Bir, bir...
Peki bir isteğin var mı? Etkinlikle ilgili, zamla ilgili. Daha çok olsun böyle etkinlikler.
Abi Yemek Sepeti bizi mutlu etti sağ olsun ama bir konuda şikayetim var. Siparişlerde bir tık düşme var. Onun haricinde bir sıkıntımız yok.
Kaç yıldır kuryesin?
Dördüncü ayım benim. Yıl olmadı. Aynen.
Ay, daha yeni ay.
Aynen.
O zaman paketlerin niye düştüğünü söyleyeyim ben sana. Ankara'da zengin çok. Temmuz, Ağustos ayında hepsi tatile kaçar. Gizli zenginler.
Tecrübe.
Hepsi tatile gider.
Me- Mevlüt abim tecrübe.
Üniversiteler de kapalı.
<laughs> Aynen abi.
E sipariş kim verecek? Ev hanım mı verecek?
Ağustos'un ortasından sonra artar. Öğrenciler dönecek ya.
Yani Eylül'ün başı gibi biraz daha böyle koşturmaya başlarsın.
İnşallah abi.
Güzel çekiyorsun ha sen de. Bak.
Beni yarın işe başladı.
Kameramanımız da bu arada en çok çikolata yiyen arkadaş. <laughs> Şimdi bu arkadaş çok kazanıyormuş. Dedi ki ben de dedi konuşmak istiyorum. Ben çağırmadım vallahi, kendi istedi. Arkadaşlara dedi buradan birkaç şey söylemek istiyorum. Önce şeyi sorayım.
Yani
Etkinlikte memnun musun?
memnunum. Gayet güzel bir etkinlik oldu. Herkes bir araya geldi. Kafa dağıtmış oldu. Stres atmış oldu.
Ve hep olsun diyorsun.
Aynen, ayda bir kere olması lazım.
Ayda, <laughs> ayda bir kere güzel. Ne kadar zamandır çalışıyorsun?
Aynen öyle. Ocak otuz birden beri çalışıyorum aktif.
Ne kadar kazanıyorsun? Çok kazanıyormuş.
Aylık elli bin civarını buluyor şu anda.
Böyle söylüyorlar. Arkadaşlar inanıyor musunuz elliye?
Tamam ben kana.
Hayır mı? Yemek sepeti çalışana bak.
Kaç payı atıyorsun günde?
Günde mi?
Gel gel.
Günde maksimum atacağım paket yirmi. Zorlasan atmıyor bana paket.
Kaç paket?
Bana yirmi atıyor abi.
Sana yirmi atıyor.
Günlük. Günlük bak. on iki saat çalış yirmi.
Bak açıyor. Şimdi bunu niye söylüyorum bak. Özellikle şimdi arkadaş diyor ki elli kesiyorum diyor ortalama. kırk beş elli mi kesiyorsun?
Aç gör abi. Abu.
<laughs>
Abi bana niye böyle atmıyor?
Getir çek abi. Çek çek.
Bir günlük attığın paket sayısı.
Tamam şimdi ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Bütün videolarımda bunu anlatıyorum. Herkes elli bin lira bir şey anlatıyor.
Ben de niye böyle abi? Tamam pardon abi.
Herkes elli bin lira kesecek diye bir durum yok. Yağmur yağıyor, kaçıyorsunuz. Kız arkadaşımla buluşacağım, slot kapatıyorsunuz. Yok akşam arkadaşla mangala gideceğim, slot. Ondan sonra paket atamıyorsunuz.
Yok abi ben atmıyorum.
Sonra diyorlar ki Kolaçan reklam yapıyor, işte video yapıyorsun, biz o kadar kazanamıyoruz.
Kolaçan abi doğru videolar yapıyor.
Bakabilir miyim abi?
Ona inanın.
Sen taktik ver, nasıl oluyor böyle?
Yani vardiyanızı kapatmayacaksınız. Puanınızı düşürmeyeceksiniz. Yağmur, kar, çamur demeden çalışacaksın. Vardiyana geç girmeyeceksin. Slotlarını düzenli seç. Yani öyle ben yoruldum, iki paket attım. Vardiyayı molaya alıp molaya alıp sürenin puanını düşürürsen.
Dinle, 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 dinle.
Yok abi ben yapmıyorum.
Puanını düşürürsen paket atamazsın. Bu kadar basit.
Evet.
Hiç durmayacaksın. Hızlı teslimat yapacaksın.
Aslında anlattığın şeyler zaten olması gereken şeyler.
Ya kurye bir paket atıyor, binadan çıkıyor, elinde telefon oynuyor öne gidiyor. Abi onayla paketini, devam et. Bir motoruna git. Hareket halindeyken paket atıyor sistem sana. Hareket halinde olmadı. Sen burada parkta oturuyorsun. E, paket gelsin düş. Armut düş, ağzıma düştün. Öyle olmaz.
Ne diyorsun?
Abi tamam doğru söylüyor da. Ben de helal olsun, tamam helal olsun da.
Allah bereket versin.
Allah bereket versin abi.
İsim neydi bu arada?
Umut Köse.
Umut, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim Kolaçan abi her zaman.
Benim de Berat abi sabahtan beri sormadın ama.
<laughs> Gerçekten çok özür diliyorum Berat. Böyle her röportaja daldığı için sanki tanıyorum. Yani daha önce tanışmışız.
Evet. Ben de ya bugün dedim abi sana sabah.
Ver abi ver su ver.
Dedim ya tanışıyormuşuz gibi geldi bana dedim.
Değil mi? Ben de öyle tanışıyormuşuz gibi. Kardeşim benim.
Abi biz tanışıyoruz zaten.
Kolaçan abi seviyorum seni.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Cansın abi.
Teşekkür ediyoruz. Etkinlik bitti. Gayet kalabalık ve güzel bir etkinlik oldu. Gelen tüm arkadaşların ayağına sağlık. Tabii yaz geldi, etkinlikler başladı. İyice havalar ısınınca etkinliklerin sayısı arttı. Artık kurye firmalarının da böyle etkinlikler yapıyor olması gerçekten mutluluk verici, güzel. Umarım sayılar artar. Umarım daha çok kurye etkinlikleri yapılır. Kuryeler bu konudan çok memnun, çok mutlu. Bu etkinlikte de hediyeler verildi, ikramlar dağıtıldı. Hoşbeş muhabbet, güzel sohbetler edildi. Yönetici arkadaşlar da buradaydı. Gayet güzel ilgilendiler kurye arkadaşlarla. Güzel bir etkinlik oldu yani. Dediğim gibi devamı gelirse inşallah çok daha iyi olur. Şimdilik Ankara'da başladı ama diğer illerde de yapacaklarmış. Farklı şehirlerde de Rider Fest etkinlikleri olacakmış arkadaşlar. Takipte kalırsanız, ben gelir miyim gelmez miyim bilmiyorum ama yine de tarihleri size nasıl olacak, nerede olacak onları paylaşmaya çalışırım. Bu arada siz de Yemeksepeti Express'te çalışmak isterseniz açıklamaya bir link bırakacağım. O linkten başvuru yapabilirsiniz. Özellikle part-time olarak çalışabilir miyim diyen arkadaşlar vardı farklı işlerde çalışıp. Siz de başvurup çalışabilirsiniz. Başka yerde çalışıp Yemek Sepeti'nde part-time de çalışabiliyorsunuz. Ya da başvurunuzu yapın. Hazırda dursun. İhtiyaç halinde de çalışabilirsiniz. Çalışmaya da bilirsiniz ama ihtiyacınız olduğunda hazır kenarda bir yerde çalışabileceğiniz bir işiniz olsun en azından. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tür etkinlikleri hangi şehirlerde de olsun istiyorsunuz? Bizi nereden izliyorsunuz? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.